Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Maskgun serisine devam ediyoruz. Şimdi başladık. Düşmanları öldürme vakti. Fight. Öldürdü. İlk ölüm herhalde benden oldu. Evet. İlk ölen kişi ben oldum. Bunu öldürdüm. Beni öldüren kişiyi öldürdüm. Tamam. İçeriye bomba atalım. Patladı. Ama bunlar invisible falan bir şey. O yüzden bir şey olmadı herhalde. Tamam, bu öldü. Bu da öldü. Bunlardan biraz uzaklaşalım. Canı fazla ama canı azalmış. Ve öldürdüm. Şimdi bunu öldürelim. Yukarıda başka birisi daha doğdu. Başka doğmayın. Üf, ne kadar doğdunuz. Tamam tamam, yeter, kaç. Ama öyle kaçmak değil. Tamam. Mega kill oldu. Öldüm. Ama bayağı bir kişi öldürdüm ölmeden önce. Şimdi ise geriden doğduk ve yine savaşıyoruz. Öldürdük. Şimdi başka adam var mı? Yukarıya bakıyoruz. Yukarıda tabii ki de olacaktı. Kafasından vurduk. Öldü. Canımız çok azaldı. O zaman can bandı yapalım. Zıpla geç. Apex World yapma. Tamam. Asist yaptım. Şuradalar. Canını bayağı bir azalttım. Tamam. Ölmüş zaten. Fight. Öl. Tamam. Şimdi öldüm. Bayağı bir hızlı gidiyoruz. Ama en çok adam öldüren ben olmamışım. Ama ikinci olmuşum. Wish, ölmelisin. Tamam, öldü. Sen de öldün. Şimdi canımı fullleyeyim. Ama kalkanımı da fullleseydim keşke. Zıpla. Bombayı at. Victory. Ne ara bitti oyun? Çok çok hızlı bitti. İkinciyim. İkinci maç açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şuradaki sandığı beraber açalım. Ücretsiz kutuyu ve Victory Dance çıktı.
Görevlere bakalım. Görevlerden toplayalım. Kaçırma, kaçıralım. Boş ver. Topla, topla. Hepsini topla. Continue. Bunlar gelmiş. Tamam. Hepsini topla. Bunu aç. Görev kutusu. Alt, elmas çıktı. Bunu da aç. Bundan da elmas çıktı. Azure çıktı. Azure. Aç. Topla topla. Hepsini topladık. Şimdi yeni oyunumuza başlayalım. Oyuncular şu anda hiç. Oyuna katılıyor. Katılıyor. Oyuna katılıyor. Oyuna katılıyor. Oyuncu acaba niye çıkmıyor? Ben oyuna girip geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine aynı harita herhalde. Evet. Yine aynı haritaya geldik. Asist yapmam lazımdı. Niye çıkmadı? Normalde asist yaptım. Canım fullemeliydim. Fullemeden öldürdüler. Yine mi ilk ölümü ben ilk ölen ben mi oldum gene? Herhalde onlardan oldu değil mi? Ama rakiplerin ilk öldürdüğü kişi benim. Invisible kişiye değdi. Invisible falan bir şey. Koruma kalkanı var herhalde. Şunu öldürelim. Bomba ve öldü. Ama canım çok azaldı. Canım fullensin. Fullemedi. Geriden basalım. Şunu öldürelim. Ya invisible falan bir şey olmayın ya. Öldüremiyorum. Şimdi tekrardan başladık. Bu maç biraz daha zor gibi. Yine invisible falan bir şeysin ya. Tamam, en azından öldün. Bomba attım, birisi öldü. Kendimi öldürdüm. Niye kendimi öldürdüm ya? Bombayı düzgün atamadım. Şimdi gene atacağım. Attım. Hemencik atladılar. Şuradakilerine vuracağım. Bombayla. Niye bir şey olmadı sana? Heh, öldü. Ya yine mi invisible falan bir şeysin ya? Heh, bu güzel. Faması aldım, öldüm. Solda birisi varmış. Ona gitmem lazım. Çok önemli. Yoksa hepimiz ölmeyeceğiz. Öldürür birisi ya. Heh, öldürmüş, tamam.
Buradan şu adam var. Şuraya bir tane bomba atayım. Saklanırlarsa canları gitsin. Yine mi invisible falan bir şeysin ya. Öldü. Oraya bir bomba attım, öldü, tamam. Ya yine mi geldi birisi? Öldü, tamam. Ama canım da çok az. Canım fullendi. Şimdi oradan gelen olmasın. Tamam, öldü ve victory. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.